Sarıyer'de köşk, Ayvalık'ta yalı, zeytinyağı ve konfeksiyon fabrikası, Tarabya ve Etiler'de daire, Londra'da rezidans, Riva'da arazi, iki cip bir otomobil. Bankada yüklü miktarda nakit, yırtmaca, iki yüz şişe şampanya. Hülya Avşar zor günlerden geçiyoruz. Gerekirse simit yenecek dedi. Gerekirse simit yeriz değil, simit yenecek. Sus bari Hülya Avşar diyenlere bir hatırlatma. Susamaz. Konuşacak ki servetine servet katsın. Halkın çarkı kırılmış. Ona ne? Önemli olan kendi çarkının dönmesi. Hiç dolandırmadan söyleyelim. Düşman mı arıyorsunuz? İçeride kol geziyor hepsi. Halk düşmanlığı bunun adı. Gerekirse e, simit yenecekmiş. Farkında mısınız? Açlığını unutmak için karnını suyla doldurarak yatağa giren çocukların, ısınmak için oğlunun eline saç kurutma makinesi tutuşturup yan odada kendini asan annelerin yaşadığı ülkenin yurttaşısınız. Haklısınız. Ezanlar susmaz, bayraklar inmez, vatan bölünmez. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Ama yarım simit. Gerekirse simit yenecek ama siz hep şatafatta ortak, sefalette kaçaksınız. Farkında mısınız? Simiti bile böldünüz. Halkta artık yarımı dahi yok. Ama sizin de yatacak yeriniz.